Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. on beşinci sözün zeylinden bir sual ve cevap okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan döndü yine dedi ki, Kur'an'ın mesaili gibi çok zatlar o çeşit meseleleri din namına söylüyorlar. Onun için bir beşer din namına böyle bir şey yapmak mümkün değil mi? Cevaben Kur'an'ın nuruyla dedim ki, evvela dindar bir adam din muhabbeti için hak böyledir, hakikat budur, Allah'ın emri böyledir der, yoksa Allah'ı kendi keyfine konuşturmaz. Hadsiz derecede haddinden tecavüz edip, Allah'ın taklidini yapıp onun yerinde konuşmaz. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللّٰهِ düsturundan titrer. Ve saniyen bir beşer kendi başına böyle yapması ve muvaffak olması hiçbir cihetle mümkün değildir. Belki yüz derece muhaldir. Çünkü birbirine yakın zatlar birbirini taklit edebilirler. Bir cinsten olanlar birbirinin suretine girebilirler. Mertebece birbirine yakın olanlar birbirinin makamlarını taklit edebilirler. Muvakketen insanları ifade ederler. Fakat daimi ifade edemezler. Çünkü ehli dikkat nazarında alâ külli hal etvar ve ahvali içindeki tasannuatlar ve tekellüfatlar sahtekarlığını gösterecek. Hilesi devam etmeyecek. Eğer sahtekarlıkla taklide çalışan ötekinden gayet uzaksa, mesela adi bir adam İbn Sina gibi bir dahiyi ilimde taklit etmek istese ve bir çoban bir padişahın vaziyetini takınsa elbette hiç kimseyi aldatamayacak. Belki kendi maskara olacak. Her bir hali bağıracak ki bu sahtekardır. İşte haşa, yüz bin defa haşa, Kur'an beşer kelamı farz edildiği vakit nasıl bir yıldız böceği bin sene tekellüfsüz hakiki bir yıldız olarak rasat ehline görünsün? Hem bir sinek bir sene tamamen tavus suretini tasannusuz temaşa ehline göstersin. Hem sahtekar ami bir nefer, namdar âli bir müşirin tavrını takınsın, makamında otursun, çok zaman öyle kalsın, hilesini ihsas etmesin. Hem müfteri, yalancı, itikatsız bir adam, müddeti ömründe daima en sadık, en emin, en mu'tekit bir zatın keyfiyetini ve vaziyetini en müdakkik nazarlara karşı telaşsız göstersin, dahilerin nazarında tasannu saklansın. Bu ise yüz derece muhaldir. Ona hiçbir ziyakıl mümkün diyemez. Öyle de farz etmek dahi bedihi bir muhali, vaki farz etmek gibi bir hezeyandır.
Aynen öyle de Kur'an-ı kelamı beşer farz etmek lazım gelir ki alemi İslam'ın semasında bir müşahede pek parlak ve daima envar hakaiki neşreden bir yıldız hakikat, belki bir şems-i kemalat telakki edilen Kitab-ı Mübin'in mahiyeti, haşa bir yıldız böceği hükmünde tasannucu bir beşerin hurafatlı bir düzmesi olsun ve en yakınında olanlar ve dikkatle ona bakanlar farkında bulunmasın ve onu daima âli ve menba-ı hakaik bir yıldız bilsin. Bu ise yüz derece muhal olmakla beraber sen ey şeytan yüz derece şeytaniyette ileri gitsen buna imkan verdiremezsin. Bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın. Yalnız manen pek uzaktan baktırmakla aldatıyorsun. Yıldızı yıldız böceği gibi küçük gösteriyorsun. Salisen hem Kur'an'ı beşer kelamı farz etmek lazım gelir ki asarıyla, tesiratıyla, netaiciyle alemi insaniyetin bil müşahede en ruhlu ve hayat feşan, en hakikatlı ve saadet resan, en cemiyetli ve muciz beyan, âli meziyetleriyle yaldızlı bir furkanın gizli hakikati, haşa muameletsiz, ilimsiz bir tek insanın sahtekar, adi fikrinin tasniyatı olsun ve yakından onu temaşa eden ve merakla dikkat eden büyük zekalar, ulvi dehalar ondan hiçbir zaman hiçbir cihette sahtekarlık ve tasannu eseri görmesin. Daima ciddiyeti, samimiyeti, ihlası bulsun. Bu ise yüz derece muhal olmakla beraber bütün ahvaliyle, akvaliyle, harekatıyla, bütün hayatında emaneti, imanı, emniyeti, ihlası, ciddiyeti, istikameti gösteren ve ders veren ve sıddıkinleri yetiştiren en yüksek, en parlak, en âli haslet telakki edilen ve kabul edilen bir zatı en emniyetsiz, en ihlassız, en itikatsız farz etmekle muzaaf bir muhali vaki görmek gibi şeytanı dahi utandıracak bir hezeyanı küfridir. Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Zira farz-ı muhal olarak Kur'an, kelamullah olmazsa arştan zemine düşer gibi sukut eder. Ortada kalmaz. Mecmai hakaik iken menba-ı hurafat olur. Ve o harika fermanı gösteren zat, haşa sümme haşa, eğer Resulullah olmazsa âlâ-i illiğinden esfel-i safiline sukut etmek ve menba-ı kemalat derecesinden maden-i desais makamına düşmek lazım gelir. Ortada kalmaz. Zira Allah namına iftira eden, yalan söyleyen en edna bir dereceye düşer. Bir sineği daimi bir surette tavus görmek ve tavusun büyük efsafını onda her vakit müşahede etmek ne kadar muhal ise, şu meselede öyle muhaldir. Fıtraten akılsız, sarhoş bir divane lazım ki buna ihtimal versin.
Rabian, hem Kur'an'ı kelam-ı beşer farz etmek lazım gelir ki, Nevi Beni Adem'in en büyük ve muhteşem ordusu olan ümmeti Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam, mukaddes kumandanı olan Kur'an, bil müşahede kuvvetli kanunlarıyla, esaslı düsturlarıyla, nafiz emirleriyle o pek büyük orduyu iki cihanı fethedecek bir derecede bir intizam verdiği ve bir inzibat altına aldığı ve maddi manevi teçhiz ettiği ve umum o efradın derecatına göre akıllarını talim ve kalplerini terbiye ve ruhlarını teshir ve vicdanlarını tathir ve aza ve cevarihlerini istimal ve istihdam ettiği halde, haşa, yüz bin defa haşa, kuvvetsiz, kıymetsiz, asılsız bir düzme farz edip yüz derece muhali kabul etmek lazım gelmekle beraber, müddeti hayatında ciddi harekatıyla hakkın kanunlarını Beni Adem'e ders veren ve samimi efaliyle hakikatin düsturlarını beşere talim eden ve halis ve makul akvaliyle istikametin ve saadetin usullerini gösteren ve tesis eden ve bütün tarihçe hayatının şehadetiyle Allah'ın azabından çok havf eden ve herkesten ziyade Allah'ı bilen ve bildiren ve nevi beşerin beşten birisine ve küreye arzın yarısına bin üç yüz elli sene kemali haşmet ile mukamandanlık eden ve cihanı velveleye veren ve şöhret şiar şuunatıyla nevi beşerin belki kainatın el hak medarı fahri olan bir zatı, haşa, yüz bin defa haşa, sahtekar, Allah'tan korkmaz ve bilmez ve haysiyetini tanımaz, insaniyetin adi derecesinde farz etmekle yüz derece muhali birden irtikap etmek lazım gelir. Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Zira farz-ı muhal olarak Kur'an kelamullah olmazsa, arştan düşse ortada kalamaz. Belki yerde yalancı birinin malı olduğunu kabul etmek lazım gelir. Bu ise ey şeytan, yüz derece sen katmerli bir şeytan olsan, bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın ve çürümemiş hiçbir kalbi ikna edemezsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.